Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben yani ben bunu baskı bir gün geleceğini sanmıştım. Ben bir bildiğiniz bu Brawl Stars'a girip oyun oynuyordum. Ondan sonra burada dük dükkan ücretsiz buradan gittim ve gelmiş ve goylar gesit olduğu için ikisini de verdiler. Yani yani ben e, başka bir gün verecek sanmıştım. Şimdi hemen bunları aç açalım. Ben ilk e, şeyden başlamak istiyorum. Ben ne yoktu da. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Üf, abi güç ne ya? Hiçbir şey gelmez güçten. Altı bak. Evet arkadaşlar, pap parlıyor, inşallah karakter verir. Uf ya. Pupula yeni kostüm. Gem kendi çıktı bana. Allah kahretmesin. Arkadaşlar. Oha Allah Allah. Ay. Arkadaşlar bak böyle geçim gözleri ay yedi. Hadi bir şey var. Pa, pa parlıyor arkadaşlar. Gel Primo'ya kostüm geldi, Allah kahretmesin. Ah git. Allah bir, bir, bir isimlenmedim değil. Arkadaşlar bu burada yer yirmi gelen varsa bu abisi kaçırmaz mıyız? İki verdi vere vere. Allah'ım güç güç ne ya? Hadi, hadi heh, bak belki şu an gelebilir. Yok. Bir gitti mi? Heh, bir gitti. Evet, şimdi kırk iki gitar hediyesini açıyoruz. Şu Süper Ender'de kaldı. Tek destansı. Allah'ım inşallah karakter çıkar. Bismillahirrahmanirrahim. Ya abi beş yüz altın ne cidden ya. Ben efsanevi istiyorum.
Ki arkadaşlar ki hepsinden Ender çıkıyormuş. Cidden ben artık Google girerim. Allah kahretmesin. Ya abi bana Ender verme. Ya bak gari de geçten sıkı da giyip gonda kostümde çıkar. Kasim de süper Ender. Ender. On tane krediyle ne yapacağım ki ben? Allah'ım buradan da otuz verdim. Abi. G G gibi destansı da girdik ya. Abi ben efsane istiyorum. Yani bir genel arkadaşlar geçit olsun diye şey yap. Al al. Şu an mutluluktan ağlamak istiyorum. Kalbim küt küt atıyor arkadaşlar. Ve en sonunda artık bana efsanevi verdi. Ay ay. <laughs> Şimdi bir bir doğa edelim. Karakter çıkması için. Allah'ım inşallah karakter çıkar. İnşallah karakter çıkar. İnşallah karakter çıkar. Amin. Hatta bir kere daha. Bakalım inşallah karakter çıkar. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Bastım. Arkadaşlar cidden gene artık ağlamak istiyorum. Bir, bir tane efsanevi çıktı. Ondan da geri vere hiper kar ne ya? Hadi bir iki tane daha ver ya. Vallahi bak bak kastıracağım. Efsanevi çıkarsa da çıksın. Arkadaşlar eğer bir daha efsanevi çıkarsa hiçbir doku okumayacağım. Artan hep doku okuyunca çıktı. Zaten bana da yeni, yeni efsanevi sıkıntı hediyesinden Legion'u verdim.
Hadi bu ikinci gizemlimiz. Karakter çıkma sakıncası var. Bismillahirrahmanirrahim. Bak abi ben Sekreter'i ne yapayım? Ya ya gari kostüm verin yani. Vallahi. Abi bir de böyle caps caps ender falan anlam. Bak kendi biz bir, bir, bir şey çık çıkıyorsun yani hepten geç lan ya. Bitti mi? Hak Allah gözüm gene az ya. Tamam yani geldiniz bir tane daha karakter nereye gelirdiniz? Yani değil mi arkadaşlar yani? Nereden yani verdiniz? Şey yapsa yapsaydınız Allah için. Şimdi de ben burada düşüp bayılmak istiyorum. Arkadaşlar cidden ağlayacağım. kırk iki sigara değilsen yedisinden de hiçbir şey bana çık çıkmadı. Yani bari şey yapsaydı yani. Ne ya? <gasps> Ya bari bir tane daha ben istiyordum yani yani başka. Bak bunlara bir gün bir tane maç oynayalım ben de. Yani ben şu an sadece ben diye sev sevindim yani. Geri vere bir tane efsanevi verdi. Ondan da ki kiparsars. Valla. Aha adamlar. Dur lan. Ben gene öldürecektim. Aa. Kız bak görme gördür o orada. Ben de bunu açacağım. Ya bir gacı bir kardeş et, etmeyek ya. Onu da alamadık zaten.
Öldüm. Lan lan bu ne? Hah. Abi cidden ağlayacağım şimdi. O kadar efsanevi çıktı yani ondan da bir, bir, bir tane geri verip verdi salak. Yani orada bir mutlu oldum. Yani ben o, tar o alta bakmamıştım arkadaşlar. Orada parladığını görmedim. Ya gerçekten şu an ağlamak istiyorum. O, o, o kadar yani. Ay arkadaşlar, te telefonun şarjı da bitiyor, Allah kahretsin. Zaten bir, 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 bir tur daha oynayayım da. Ondan sonra bakarız. Allah. Görün. Aha, Piper vardı, göndereyim. Hayır. Orada da dokuz yükler var. Onları sakatlıyorum. Çünkü takım arkadaşımın göreceğini orada mantıken düşündüm yani. Yani ben aslında bu yani o kadar sen yemiyorum. Neden yerseniz? Çünkü Piper'ın düşmanı ve ben Garden'ın orada Piper'ı öldüm. Onu gördünüz mü? Düşmanımı öldü. Ya, ya ben öldürürüm ki bunu salak. Hayır, hayır, hayır. Olsun abi. İkincilik olmak da bir şey. Arkadaşlar burada Mert'in yayını göstereceğiz. Ama bir tane daha aslında. Ancak bana ne ve yere gelirsin ki? Lan bu bit gitmiyor. Abi bak lan, ha pardon.
Arkadaşlar bu arada fark ettiyseniz neden işi Gate'den Piper'ın gelmesi geçiyorum. Bakın geç, geçti ve ve de kendi onu ateş ediyor. Hem de bakın oradaki aynısı oldu. Hatta bakın biraz. Bak, bakın şimdi. Bakın şimdi buradan da gel yeniden artık alan, ay pardon pardon. G G et et malı alın. Şimdi bakın göstereceğim. G G at atsın bak bakın. Ha, bak bazılarımız onun olsun ol olsun gelmişi de sanıyorlar bazıları. Ama değil. Çünkü o pek vuramıyor. Orada sorun. Arkadaşlar Allah için bir tane efsanevi ne? Ve, ve içinden hiçbir şey çıkmamasına. Bak, baksanıza me, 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 mega kutudan bile yani çıktı yani. Bunu alacağım ama el, el, elmasım yok. Go, oha lan. Ama o, o kadar param yok ki. Genelde yani go olacak kesin. <laughs> Karakter. Gaga şimdi gazınızı dikecek ya. Lan sen ben değilsin gelmiyor. <laughs> Yani birden gebesim geliyor artık hacı. Nedense. Yani ben zaten aslında şey kalıp kendi kalacaktım arkadaşlar. Hmm, bu Brawl Pass'te hani orada istediğiniz galaktik aç var ya, aslında oradan ben kendi alacaktım ama çıktı. <laughs> Yani Scale onu da öyle yapacak. Neyse arkadaşlar, eğer bu, bu şekilde Brawl Stars videolarının gelmesini istiyorsanız e, kanalıma abone olup bu bu, bu videoya like da atarsanız çok sevinirim. Bye bye.